Waktu waktu. Eee, yapmış. Bu yazmış. yazmış. Bak, bak. 1.6 yazmış. Einstein yazmış. 6 sordan sonra ya yattı başka gün. Alexander bakılır kendini bunu yiyordu belki yazmış. Dile var. Şimdi bir dakika. Tam zaman Hayır abi niye falan arabada kalan aşkıdaklar olan gençler. Hayır Bolton değilsen abi. Birazdan izratlarımız arkadaşlar. Bak gözleriniz bilgiyi hafızada geçmiyor falan. Giriyor. Doğru cevap Botan ya. Arkadaşlar soru geliyor. Biraz dinleyelim ben. Hani ayırıyorum beş dakika. Ne da Son Ya şunlara dikkat et ya ya. Bir Mayıs. 1 Mayıs. Şu ne istiyorsun ya? <gülüyor> <gülüyor>. Bir Mayıs Sağlı Mayıs, günü. Sağlı günü. <laughs>.